Beter olacaksınız, beter, beter. Bu millete bu zulmü, bu zammı, bu haksızlıkları reva göreceksiniz. Vallahi uykunuzun kaçtığı kadar var Sayın Erdoğan, haklısınız. Geceleyin uyanıp uyanıp kendi kulağınıza kendi sesiniz geliyor ya. Doğru. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Kaybedeceksiniz kardeşim. İstanbul'u kaybettiniz, Türkiye'yi kaybedeceksiniz. Bu kadar net. Sayın Bahçeli, kimle ittifak olduğunuza bir bakarsanız siz keşke Yunan kazansaydı diyen Fesli Deli Kadir'le, onun hastalığına gidenlerle, cenazesine koşanlarla berabersiniz. O Atatürk'e zerre muhabbet besleyen ne ölüme ne dirime diyordu. İttifak ortaklarınız kuyruk oldular cenazede. Beş bakan sadece. Hastalığına kimler gitti kimler. Kendisi de gitti, Diyanet İşleri Başkanı da gitti. Sen Fesli Deli Kadir'in tarafındasın. Biz Anafartalar Grup Komutanı Kurmay Albay Mustafa Kemal'in tarafındayız. Siz işgal donanmasına kırmızı halı serenlerle ittifak olmuşsunuz. Kendisini onların devamı gören Numan Kurtulmuş söylüyor. Onlarla ittifak kurmuşsunuz. Vallahi bizim durduğumuz yer şu. Kartal İstimbotu'nun ucunda ufuk çizgisine bakıp da geldikleri gibi giderler diyenler bu cumhuriyeti de kurdu, bizim partiyi de kurdu. Biz o taraftayız. AK Parti açısından varoluşsal bir çelişki. Kendilerini var eden, iktidara taşıyan maddeyi bugün kaldırmaya çalışıyorlar. Nereden nereye? Demokrasi anlayışı olarak şuna bakın. Ve bir an için şunu düşünün. AK Parti tek başına iktidara geldiği üç Kasım seçimleri. Tabii Sayın Devlet Bahçeli'nin mahareti büyük. Millet acı reçeteyi içmiş, tepki yüksek, enflasyon yeni yeni düşüyor. İyi sonuçlar alınmaya gelmeden hemen gidelim. Ecevit diyor ki siyasi intihar olur. Hayır gidelim. Kendi baraj altı, bütün koalisyon baraj altı, bütün partiler baraj altı. Burayı iki partili bir parlamentoya getirip AK Parti'ye aldığı oyun iki katı sandalye temin ederek iktidarı teslim ediyorlar. O tarihte bu maddeden giriyorlar. Sayın Bahçeli o zamanlar daha sonra yıllarca AK Parti'ye en ağır sözleri söyledin. Madem öyle bugünkü değişikliği o gün yapaydınız. O gün yapsalardı ne olurdu? Demokrasiye büyük darbe. AK Parti iktidara giderken seçime girme yeterliliğini elinden aldı. Bugün buna AK Parti ile M H P müştereken tenezzül ediyorlar. Bizim için bir şey yok. Ama bu varoluşsal çelişkiyi, bu kendilerini seçime sokan maddeyle kavgalarını sürüklendikleri siyasi çukur açısından görmek lazım. Neye tenezzül ettiklerine, neye niyet ettiklerine Bir bakalım, bu bir görülsün, bu acziyet ortaya çıksın diye söylüyoruz. Bunlar her yönden çırpınışlar. Sandık başındaki oyunlar, itirazlar, hepsi, hepsine hazırız. Ne oldu İstanbul? Ne oldu? Seçimi iptal. Orada sandıkları koruduk. on dokuz yıl mücadele verdik. Çatır çatır on dokuz gün mücadele verdik. Çatır çatır mazbatayı aldık. Geldiler seçimi Y S K'dan iptal ettirdiler. Ne oldu? altmış gün sonraki seçimi biz gidip sökel alacağız diyorlardı. Ne Soylu'nun hakaretleri, tehditleri, ne Devlet Bahçeli'nin böyle Boğaz Köprüsü'nün üstünde müzikli mehter marşlı gidilleri. Mitili atmaya gittiler. İki gün sonra vatandaş yüzlerine bakmadığı için dönüp geldiler. Neden? Çünkü vatandaş dedi ki ben bir karar verdim. Benim kararım size verilince baş tacı da şimdi mi alaşağı? Size olunca milli irade de şimdi mi kirli irade? Oyuma mundar diyorsunuz. Hadi oradan dedi. Yediler demokrasi tokatını, geldiler. Fark sekiz yüz altı bin. Beter olacaksınız. Beter, beter. Bu millete bu zulmü, bu zammı, bu haksızlıkları reva göreceksiniz. Vallahi uykunuzun kaçtığı kadar var Sayın Erdoğan, haklısınız. Geceleyin uyanıp uyanıp kendi kulağınıza kendi sesiniz geliyor ya. Doğru. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Kaybedeceksiniz kardeşim. İstanbul'u kaybettiniz, Türkiye'yi kaybedeceksiniz. Bu kadar net.